Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bebek saçlarımı yatıştırmaya çalışıyorum ama hiç yani o kadar <laughs> havada kalmaya meraklılar ki şuna bakın Allah için yani. Şöyle elim sürekli buralarda böyle jöle falan spreyle yatışıyorlar ama hani sürekli sürekli de onları da kullanmak da istemiyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Kuaförüm bana demişti ki sevinmen lazım bebek saçların olduğu için. Çünkü belli bir yaştan sonra bebek saçları da çıkarmazmışsınız. Yani bu yaşlanmadığımın bir göstergesiymiş. Böyle düşünüp mutlu olmaya çalışıyorum kuaförümün dediği gibi. Akşam yemeği hazırlığım için buraya geldim. Patates çıkardım, soğan çıkardım. Dünden biraz kıyma çıkarmıştım. Şöyle kıymalı patates yemeği yapacağım. Biraz da arpa şehriye pilavım vardı dünden. Tenceremi çıkardım. Birazcık dedim hem sohbet ederim hem yemeğimi yaparım dedim. Sarımsak çıkarmadım. Sarımsak çıkaracağım. Klasik patates yemeği olacak yani. Aslında niyetim başka bir şeydi kıymayla ama sonra Emrah dedi ki bunu mu yapsan, canım çekti nedense. İyi peki dedim. Bunu yapacağım. Biz de dün akşam çocuklarla sinemaya gittik. Ee, şeye... Afacanlar iş başında. Çünkü Kutay'la Derin o başroldeki çocuğun birçok filmini çok seviyorlar. İşte Can Dostları olması lazım. Ondan sonra Bizim Köyün Şarkısı. Bir tane daha vardı. Neyse zaten afişlerini şuraya koyarım size. O yüzden o çocuğun da filminin çıkacağını görünce Derin istedi. Kutay'a da fragmanını izletti. Ablacığım gidelim mi buna, ne dersin diye. Ay çok eğlenceliymiş abla, gidelim dedi fragmandan sonra. Bir anda öyle karar verdik. Sinemaya gittik yani. Çok da güzeldi. Hiç de sıkılmadık. Çocukların önemli olan keyif almasıydı. Onlar çok keyif aldı. Onlar keyif alınca zaten ben de çok mutlu oluyorum. Seviyorum ben onlarla vakit geçirmeyi. Onlara göre filmler, diziler de olsa onlarla beraber oturayım, izleyeyim. Çok seviyorum gerçekten. İşte böyle yani güzel bir akşamdı bizim için. Ondan önceki hafta da biz Emrah'la Spider-Man'e gitmiştik. O da gayet keyifliydi. Kalkmıştır vizyondan falan dedik ama iyi bari dedik. Annemdeydi çocuklar o gün. Kendimize de vakit ayırıyoruz. Ailece de vakit ayırıyoruz. Baş başa da sadece tek başımızdayken de vakit ayırıyoruz kendimize mümkün olduğunca. Evlenmek demek tabii tek başımıza da vakit geçirmeyeceğimiz, sadece arkadaşlarımızla da vakit geçirmeyeceğimiz anlamına tabii ki gelmiyor. Maşallah diyeyim, bizde böyle şeyler sorun olmuyor. Ben tek başıma da çıkıp geziyorum. Eşim de tek başına gider gezer. Arkadaşlarıyla aynı şekilde ben öyle. Bunlar da tercih meselesidir mesela. Bazı insanlar hiç arkadaşa da ihtiyaç duymayabilir. Sadece ailesi ona yetiyordur. Ailesiyle her yere gidiyordur, geziyordur. Yetebilir yani bu. Dediğim gibi herkesin yapısı, isteği farklı olabilir yani. Siz kendinize iyi gelen şeyleri yapın arkadaşlar. Yani siz eğer mutluysanız Mutlu bir eş, mutlu bir anne, mutlu bir arkadaş olabiliyorsunuz. Bu böyle. Bazıları diyor ki Tuğba hiç komşun yok mu diyor mesela. Bizim apartmanda o kadar çok komşularım değişiyor ki. Yani sürekli bir değişiyor. İlk zamanlar bir komşuluk yaptık falan. Kafa dengiydi. Ee, öyle iki komşum vardı apartmanımızda. Onlar da taşındılar mecburen, ev aldılar. Allah herkese nasip etsin inşallah. Bir de maalesef böyle yaş ilerledikçe herhalde bazı insanlardan bazı darbeleri gördükçe, bırakın komşuyu en yakınlarınızdan, bu sefer kendiniz ister istemez mesafe koyuyorsunuz. Yani mesafe iyidir diyorsunuz. Herkese hemen güvenemiyorsunuz. Evinizi açamıyorsunuz. Siz gidemiyorsunuz. İlla komşum olsun diye aramıyorum. Ama şeyde değiliz mesela, hani Allah yaşatmasın bir sağlık sorunu vesaire olur. Komşularım benim kapımı çalacağını bilir. Ben onlarınkini çalabilirim. İşte bu pandemi döneminde değil ama hani normal zamanda işte komşum bir yumurta eksik verir misin? Bir bardak pirinç verir misin? Bunlar oluyor. Yani böyle birbirimizi gördüğümüzde selam sabah vermiyor değiliz komşularımızla. Ama tüm apartman öyle sanıyorum. Hani birbirine böyle geliş gidiş yok. Herkeste bir mesafe var. Eski komşuluklar maalesef ki yok. Neler duyuyoruz, neler güveniyorsunuz. Sonucunda neler oluyor. Tabii ki bunları yaşayacağız diye de herkese bir ön yargılı, güvensiz bir şekilde yaşarsak bu hayat nasıl ilerler? E, tabii ki ilerlemez. Ama yine de temkinli olmakta fayda var. Çocuklarımız var. O yüzden hani evimizi alacağımız, evine gideceğimiz yerlere daha dikkat ediyoruz sanırım. Tabii bunlar benim kendi düşüncelerim ama yine söylüyorum, herkesin düşüncesi başkadır. Ne kadar çok konuştum. Hakkınızı helal edin buraya kadar dinlediyseniz. Bir de var ya, ben sizinle sohbet ederken yemeği perişan ediyorum. Karıştır Allah karıştır, karıştır Allah karıştır, yemek yemeklikten çıkıyor arkadaşlar. <laughs> Ay ya sohbet edeceğim ya yemeği pişireceğim herhalde böyle. Bu arada siz soğanı kavurup kıymayı üzerine ekleyip mi kavuruyorsunuz, yoksa önce kıymayı kavurup soğanı öyle mi ekliyorsunuz? Hangisini yapanlardansınız? Ben duruma göre değişiyor bu bende. Hani bazen kıymayı önden kavuruyorum ama mesela kıymayı da tam kavrulmadan e, soğanını ekliyorum. Çünkü öbür türlü kıymayı önden iyice kavurursam soğanı da ekle, soğan da kavrul beklerken kıyma kupkuru olur. O yüzden böyle kıyma yarı kavrulmuş yarı kavrulacak şekilde olduğu zaman soğanını eklerim. Ama değişiyor ruh halime göre. Bugün işte sohbet ederken soğanı önden ekledim mesela.
Üzerine de sıcak su dökeceğim. Şu şekilde göründü yemek. Şöyle. Hı. Tamam. Yemeği bu şekilde pişireceğim. Bugünün menüsü bu olacak yani. Arpa şehriye pilavı, kıymalı patates yemeği, bir de turşu. Ayran da çalkalarım, mis daha ne olsun. Rabbim olmayanlara versin. Rabbim bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. Yemeğim pişti. Çok güzel görünüyor bence. Kokusu da çok güzel. Çok şükür patateslerin çoğu aynı boyda olduğu için eriyen meriyen yok. Gayet güzel piştiler. Yoğun kıvamlı. Böyle çok sulu sevmiyoruz zaten biz patates yemeğini de. Tamam. Şimdi kapağını da kapatalım. Biz yemeğimizi yedik. Sonra mutfağı toparladım. Sonra Kutay'ın gözüne tekrardan bir masaj yaptım. Dalin şampuanla yıkayarak yaptım bu sefer. Çünkü Dünya Göz'deki doktor Dalin şampuanla gözünü yıkarsanız daha iyi olur dedi. Ben bunu tabii ki sık yapamıyorum. Çünkü Kutay normalde bile banyo yapmayı gözüne köpük gelecek diye sevmiyor. O yüzden çok sıkıntı çıkarıyor yani gözüne köpükleyeceğim zaman. O yüzden en azından günde bir kez Dalin şampuanla yine yıkamaya çalışıyorum gözünü. Geri kalanlarını da yine sıcak suyla, pamukla güzelce şöyle ova ova hafif bastırarak masaj yapmaya çalışıyorum. Onu yaptım. Göz damlasını da damlattım. Çocuklar pasta yapmak istiyormuş. Pasta yapacaklar. Ben buraya niye geldim? Çünkü böyle bir üşüme geldi bana. Dedim hırkamı alayım da bari. Sabahlığımı çünkü şey atacağım, kirliye atacağım. Çocuklarım yaş pasta yapacaklar. Muzlu, muz Kutay'ın elinde. Ve çilek var, biraz da çilekli pasta kremamız. Şunu Bim'den almıştım. Sütü de çıkardık. O zaman size kolay gelsin anneciğim.
Teşekkürler. Şimdi ne yapacağım ki ben? Şunu alayım.
Çok güzel kokunca çocuklar kekin bir kısmını pandispanya'nın yemek istediler. Şöyle Kutay'ı görüyorsunuz, derinde öyle. Sonradan neye karar verdik anneciğim bu böyle parçalanınca?
İçine koyup kremayı dökeceğiz. Muz ve meyveler falan koyacağız. Öyle yiyeceğiz.
Aynen öyle. Şimdi kremayı çırpacaklar.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum anneciğim.
Döktüm. Ben de dökeceğim.
Sütü sen dök. Yavaşça.
Hepsini dök.
Aferin. Dök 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 dök. Bir yarım bardak daha vereceğim.
Yarısını da sen dök. Oo, çok güzel bir krema oldu değil mi? Bekle. Şuraları alalım.
Ben de pandispanyayı doğrayayım mı anneciğim? Böyle de pastayı ilk kez deniyoruz. <laughs> Çember kalıbımız yok ama bir borcama koyabiliriz bunu. Meyveler doğrandı. Krema hazır. Pandispanya kekimizin de sadece bu bir tanesi şu şöylece duruyor. Duruma göre biraz daha ekleriz. Geri kalan da normal kek gibi yerler çocuklar. Gördünüz zaten, sevdiler.
Şimdi kremanın içine ekleyeceğiz.
Dök dök. Hadi dök dök, hadi dök,
Dökelim.
Hı hı.
hadi dök.
Çocuklar içine çikolata da istediler ama damla çikolata yerine çakıl çikolata kullanacağız.
Çakıl çikolata.
Evet.
Çakıl çikolatalıyı çok seveyim.
Ben de.
Evet. Şöyle bir çakıl çikolatamız var.
Yarısını dökeyim. Allah. Dök dök. Tamam. Bu kadar yeterli. Şimdi karıştırıyorum.
Kapağını kapatayım mı?
Al anneciğim.
Oh, şimdiden mis gibi koktu bile. Size de kokusu geldi mi?
Geldi anneciğim.
Çok güzel koktu. Ben aşağı aşağı kek koyuyorum, ablam karıştıracak. Allah!
Bir şey olmaz, yala. Hmm, bugün pasta bizden.
Evet.
Aşçı olma hayalini Kutay bu yaşında gerçekleştirdi.
Aş, büyüyünce aşçı olacağım. Herkese kek ve pasta yapacağım.
İnşallah. Evet.
Herkese yemek yapayım kim yemek isterse.
Oo, eline koluna sağlık şimdiden. İnşallah Allah'ım o günleri gösterir anneciğim.
Anne.
Derin de veteriner olmak istiyor bu arada. Arada değişiyor ama
Hı hı.
veteriner daha çok olmak istediği bir meslek.
Ne oldu ki?
İnşallah.
Kaşığım kaçtı.
Ne?
İnşallah olurum.
İnşallah anneciğim.
Ne?
Diyorum ya, Allah hayallerinizin
Veteriner.
Ben de inşallah olayım aşçı.
gerçekleşmesini nasip etsin inşallah.
Canım çok aşçı olasın bayağı. İnşallah olayım.
<gasps> İnşallah. <laughs>
Pastayı yaptık.
Evet, şu şekilde oldu. Kalıp gibi çıkar mı çıkmaz mı bilmiyoruz. İyice karıştıktan sonra tabii ki şekli değişti. En kötü kaşık kaşık yeriz anneciğim buradan. Ne olacak? Benmari usulü böyle çikolata falan eritilebilir ya da çikolata sos, meyve sosları, bunun içerisine kuru meyveler, istediğiniz meyve falan da eklenir.
Çorba gibi yeriz.
Bu şekilde de denenebilir.
Anne.
Efendim annem. Şimdi onları da gösterelim mi?
Evet.
Onları da gösterelim ama önce bunu bir dolaba koyalım. Bir kendine gelsin kreması falan. Emrah babamgile gitmişti. Dedesi anneannesi bir kermesten bir şeyler bulup almışlar.
Bak.
Bakayım.
Çok güzel yüzükler var. Ay şu buraya takılmış, şunu çık.
Ay, Derinimin biliyorsunuz yüzük sevdasını.
Yüzük koleksiyonum var.
Evet. Simli mi sanki?
Hı hı.
Ay çok güzel parlıyormuş. Ablanın çantayı çok mu sevdin?
Hı hı.
<laughs>
Bak.
Ay ne güzel bileklikler. Eşeği de yakından bir gösterelim mi?
Bunu.
Onu gece sarılarak uyusun.
Evet, çok tatlıymış. Allah keselerine bereket versin. Hediyeleri şöyle bir koyduk. Burada peluş bir eşek diye tahmin ediyoruz. Eşek herhalde.
Bunda şarkı yok ama.
Yok mu, müzik çalmıyormuş. Burada güzel bir çanta. Kot desenli gibi duruyor ama deri. Burada üç tane bileklik, üç yüzük, üç tane bilezik. Allah keselerine bereket versin. Kıvam almayacağını düşündüm. Çocukların yatma saatine kadar bir saniye bulaşık makinesini bir durdurayım da ses olmasın, sonra kaldığı yerden devam ettiririz. E, buzluğa koydum o yüzden. Yani çok bir kalmadı buzlukta. En azından birazcık kreması kıvam alsın diye. Şimdi dilimleyeceğim. Dilimlenebilir mi bilmiyorum ama dediğim gibi en kötü kaşıklayarak yeriz. Aa, dilimleniyor. İnşallah sorunsuz da alınır. Dilimledik. Birazcık parçalanıyor. <laughs> Yerim ellerini. Sosunu da çıkardı. Şu meyveli sostan dökecekmiş üzerine. Tamam.
Zor koyuyor biraz.
Evet, o biraz daha dursaydı dolapta daha şey olurdu.
Kıvamlı alırdı.
Kıvamlı olurdu. Oo. Anneciğim ışığı açabilir misin bir? Şöyle görünüyor. Gayet lezzetli görünüyor. Yani istediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Sade de yiyebilirsiniz. Hindistan cevizi, antep fıstığı içine de karıştırılabilir. Anneciğim bir tadına bak.
Damak zevkine göre.
Aynen bir tadına bak.
Bir şeye benziyor sanki.
Tadı mı? Ben de alayım bir. Ben de bir tadına bakayım. Yaş pasta.
Hı hı, aynen.
<laughs> Gerçekten yaş pasta yani. Sadece birbirine karışmış hali.
Evde yaş pastamızı yaptık.
Aynen. Elinize sağlık anneciğim. Çok güzel olmuş. Dünyanın en güzel pastası.
Afiyet olsun.
Son anda karar verilen ama bence güzel bir sonuç çıkan pratik bir pasta oldu bizim için. Kalan keklerle de bu yapılır yani bu arada. Gayet de güzel olur, pratik olur yani. Ben de şöyle kendime karamel sos koydum. Emrah sade istedi. Sade şekilde yiyecekmiş. Şöyle çayımı da aldım. Bir bardak. O zaman artık şimdi afiyet olsun. Evdekiler yattı. Ben de mutfağa geldim. Kendime bir relax çayı yapacağım. Papatya çayı diye geçen o çaydan var ya, bir bardak onu yapayım. Sonra yatayım. Pastamızı gördünüz zaten. Çocuklarımın eline sağlık. Emrah da çok beğendi. Gayet lezzetli oldu. Farklı soslarla, üzerine süslemelerle daha da farklı tatlar elde edebilirsiniz. Gayet pratik oluyormuş yani, karıştırarak üzerine şeklini düzeltmeye çalışmak falan, böyle bir şeyle uğraşmıyorsunuz da.
Hepsini karın karıştırın, mis gibi oldu yani. Beğendim ben. Arada yaparım yani. Emrah'la dizi izledik. Bu şeyi bitirdik. Zombili Kore dizisini bitirdik. Yani zaten size de söylediğim gibi aşırı mantık hatalarıyla dolu bir diziydi. Örnek de vermiştim. İşte zombiler bazen birinin üzerine giderken sürünerek yavaş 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 gidiyor. Bazen öyle bir tazı gibi koşuyor ki şaşırıyorsunuz. Yani bazen şöyle itseniz düşüyorlar. Bazen sopalarla vursanız düşmüyorlar. Kore sokaklarına deseniz bomboş. Adam kızını aramaya gidiyor mesela. Doğru dürüst zombi yok ortalıkta yani. Ama sonra bir toparlıyorlar. Dünya kadar zombi var. O kadar zombiler neredeler yani. Dediğim gibi çok mantık hataları vardı ama izledik mi izledik. Bitti mi bitti yani. O yüzden ben yorumlarımı bu şekilde yapayım. İzleyip izlememek size kalmış. Şeyi de bitirdim bu arada. D M'den geçen arkadaş sormuştu. Tuğba Hospital Playlist gerçekten güzel mi diye. Gerçekten çok güzel bir doktorlarla ilgili bir Kore dizisi ve ben bizim Türkiye'deki Doktorlar dizisini de çok severdim. Birçok ülkenin doktorlarla ilgili konusu olan dizisini izlemişimdir ama bence ya bence en güzeli bu diyebilirim gerçekten. Yani bu Hospital Playlist'i ayırabilirim. Hastaların hikayeleri tadında, aralarındaki arkadaşlıklar tadında, aşklar tadında, insanlara güzel mesajlar veren bazı hastaların hikayeleri. Gerçekten çok keyif alarak izledim. Neyse, dizi muhabbetimizi de yaptığımıza göre artık ben videomu sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.